Eski milli futbolcu Hakan Balta'nın fenomen eşi Derya Balta estetik kliniğine gittiği anları paylaştı ama bu paylaşımlar başına dert açtı. Çünkü bakanlığa göre ünlü fenomen sağlık ve estetik işlemlerle ilgili yönlendirme yapılamayacağına ilişkin yasağı ihlal etmişti. Derya Balta'ya tam üç yüz kırk altı bin liralık para cezası kesildi.
Ben gittim Merve'lerin kliniğine. İşte ne yaptırırsam sizinle paylaştım hep. Bunun üzerine bana Ticaret Bakanlığı'ndan yazı geldi.
Doğrudan ya da dolaylı yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi üç yönetmeliği gereğince talep oluşturmak her şekilde yasak.
Ancak ünlü fenomen Derya Balta paylaşımında o kuralı ihlal etti ve üç yüz kırk altı bin lira ceza geldi.
Bu fiyat fix. üç yüz kırk altı bin T L çat diye ceza geliyor. Hani bir uyarı olur ya da cüzi bir miktar olur.
Eski milli futbolcu Hakan Balta'nın fenomen eşi Derya Balta'nın başı paylaşımıyla derde girdi.
Bir paylaşımda da dedim ki işte ışık dolgum vardı. Elif hocam da şimdi onu eritecek. Gelin burada yaptırın falan demedim.
Sağlık özel bir konu ve Sağlık Bakanlığı da bu paylaşımların tamamını talep oluşturmak olarak belirlemiş.
Sağlık ve estetik işlemlerle ilgili reklam, tavsiye ve yönlendirme yapılamaz. Kural net ve kati. Bu nedenle de Balta'ya Ticaret Bakanlığı'ndan yazı geldi.
Diyor ki savunmanı yap yolla, sağlık sektörüne yönlendirme yapamazsın.
Talep oluşturacak, talebi artıracak ya da dolaylı ya da direkt olarak yönlendirecek her türlü paylaşımı yasaklamış bulunmakta.
Üstelik bu kural sadece fenomenler için geçerli değil. Klinikler, hatta doktorlar da tavsiye yapamaz, insanları yönlendiremez. Şayet yaparlarsa onlar da cezaya tabi.
Üçüncü kişilerin yaptıkları bu tür tanıtımlar ilgili hekime de yansıyan cezalara yol açabiliyor.